Şimdi e, öncelikle öncelikle dört yıllık akademik e, süreci tamamlamaları lazım. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar var. E, bu dört yıllık eğitimi tamamlarken e, bizim Bankacılık ve Finans Kulübümüz var. Bankacılık ve Finans Kulübümüz üniversitemizin en aktif çalışan kulüplerinden birisidir. Bankacılık ve Finans Kulübü'ne Bankacılık ve Finans Kulübü en aktif çalışan kulüplerinden birisidir derken özellikle özellikle belirtmemiz gerekir ki e, finansal okur yazarlık projesi var. Herkesin duyduğu finansal okur yazarlık projesi çerçevesinde Bankacılık ve Finans Kulübümüz başta İstanbul olmak üzere birçok diğer illerde dahil olmak üzere binlerce lise öğrencisine finansal okur yazarlık projesi kapsamında eğitimler vermiştir. Bu nedenle, bu nedenle aynı zamanda diğer bölümlerde de aynı şeyler olduğu için bunları tekrar etmek istemiyorum. İşte Erasmus eğitimleriyle çift anadal programları yapmaktadırlar vesaire vesaire ama onların dışında en önemlisi bizim bankacılık ve finans kulübümüz çerçevesinde yapılan çalışmalardır. Bankalarda keza bunu da belirtmeden geçmememiz lazım doğrusu. Bizim bankacılık ve finans bölümümüzün yöneticileri ve eğitim veren öğretim üyeleri, dedim ki biraz önce, sektör deneyimi almış, sektörde üst düzey yöneticiliklerde bulunmuş kişilerden oluşmaktadır. Dolayısıyla bu eğitimci kadromuz sektörün önde gelen bankalarıyla da iletişim halindedir. Bu bankalarla örneğin çalışma süreci içerisinde öğrencilerin staj yapma olanakları çerçevesinde biz bu saydığımız bankalar ve diğer bankaların hangisiyle görüşsek öncelikle bizim öğrencilerimizi staj programlarına kabul etmektedirler. Zaten bankalar olsun, banka dışındaki finansal kuruluşlar olsun, örneğin Deloitte gibi, Ernst Young gibi, Pricewaterhouse gibi denetim şirketleri, eğitim ve denetim şirketleri olsun. Bunlara staj için gönderdiğimiz öğrenciler çoğunlukla, çoğunlukla orada işverenle de tanışıp, işveren bunları beğenip birçoğu orada profesyonel hayata, yani okul okul devam ederken staj diye başlayıp devam eden eğitimleri sürecinde eğitimleri biter bitmez, hatta bitmeden diyorlar ki bunlara, siz diplomanızı alır almaz gelin bizde çalışın.